Asil'le parka geldik biz. Asil neredesin? Evet, Asil geliyor. Hadi gel anneciğim. Hoppa. Hoppa. Bir daha mı kayacaksın? Burası çok güzel bir yer. Burada da hastane. Burada itfaiye var. Ve Asil geliyor.
Ne oldu oğlum?
Gel anneciğim. Kay hadi. O bozuk mu? Kayarsın, hadi gel. Bu çok güzel bir uçak, harika kanatlarmış. Hadi gel anne. Gördün mü benzin istasyonunu? Buradaki arabalar da çok güzel. Kaydıraklara bak. Asil yine kayboldu.